Ahmet, bagajdan telefon sesi geldi. Ya bagajda biri mi var?
Ne sesi ya? Ses falan gelmedi. Bir şey söyleyeceğim. Sen su içtin mi hiç bugün? Vallahi su içmedi. Senin başın falan dönüyor. Sen halüsinasyon duymaya başladın. Halüsinasyon duyuyorsun sen.
Saçmalama be. İkimiz de duyduk. Yoksa onunla mı kaçırdın benimle beraber?
Ya bu konvoy niye takip ediyor beni sabahtan beri? Niye takip ediyor bu konvoy beni? Bunlar manyak mı ya? Ya kıçıma takıldılar, ayrılmıyorlar yemin ediyorum. Bunlar psikopat ha. Dur sağa çekeyim de bunlar gitsin. Geç. Lan geçsene.
Halim niye durduk?
Ne bileyim ben niye durduk?
Düğüne geç kalacağız. Niye durduk ki?
Yahu onlar durdu, ben de durdum. Vardır bir bildikleri.
Benzinlerim bitti acaba?
Ne bileyim ben neleri bitti.
Nereden buldu bizim kız bu salağı?
Kudret abla bırak artık dedikodu yapmayı. Bir an önce gidelim şu düğüne, takalım şu çeyreği de kurtulalım artık.
Aa, damat el ediyor galiba. Halim bir bak şuna.
Allah'ım ya, bunlar geri zekalı salak mı bunlar ya? Geç diyorum geçmiyorlar. Bunlar nereli ya?
Tamam. Hemen gidiyorum.
Hadi hadi.
Vallahi geliyor. Tipe bak bu. Bunlar ne ayak? Çalgıcı mı bu acaba?
Aç aç.
Şimdi.
Aç aç.
Aç.
Sen de kimsin?
Kardeşim asıl sen kimsin? Sabahtan beri götüme yapıştınız, ayrılmıyorsunuz. Geç diyorum geçmiyorsunuz. Ne istiyorsunuz bizden? Polis misin sen? Nesin sen?
Ben kız tarafıyım.
Sen tanıyor musun bunu?
Hayır, tanımıyorum.
Bu zaten bizim gelin değil.
Evet abicim, bu sizin gelin değil. Ben de zaten damat değilim. O yüzden gözünüzü seveyim, salın bizi ya. Ya siz de şeyinize gidin, yolunuza gidin.
Gidemeyiz.
Niye?
Yolu bilmiyoruz.
Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah. Ne yapayım abi siz yolu bilmiyorsanız? Karayolları Trafik Şube Müdürü müyüm? Ne yapayım ben?
Bekleyeceksin, bekle.
Ya niye bekleyeceğim ya?
Halim ne oldu?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bunlar başka.
Nasıl başka?
Başka.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ya Rabbim. Siz de kız tarafı mısınız?
Bunlar bizim köyden değil.
Allah Allah, bravo.
Halim.
Değil.
Araba aynı araba. Ha, renk aynı renk. Süslemeler bile aynı. Mutluyuz da aynı. Halim kim bunlar?
Bilmiyorum.
Bunlar yanlış kişileri takip etmişiz biz komşular. Aa, yanlış kişileri takip ediyormuşuz.
Allah Allah.
Tabii.
Ve biz sabahtan beri bunların peşinde mi dolanıyoruz?
Ay ne yapacağız vallahi Nuri.
Kim bunlar ya?
Ya.
Adam düğüne geldik, çocuğun düğüne geldik.
Böyle olmuyor ya. Yani.
Niye bu kadar kızgınlar?
Bunlar bizi keserler. Gül, bunlar bizi keser.
Ay bilmiyorum.
Hadi biz gidelim bence ya.
Ben sizin düğününüze de...
Haydi gidelim, haydi.
Bana kalmış dünya.
O da bana gülmüş ya. Sana sormam asla. Bulurum bir yol yollarda. Kızım gülmesene ya. Vallahi ödüm bokuma karıştı ya. Keli gördün mü keli? Ayı yavrusu gibiydi ya. Çok korktum. Düğün konvoy değil sanki tımarhane kaçkını gibi hepsi. Oh. Allah Allah ya. Bir kız kaçıracağım, bütün dünya bana karşı anasını satayım. Hoşuna mı gitti? He? Bir daha yapayım mı? Vallahi diyorum bir daha yapayım mı?
O ne lan? Cenaze arabası mı lan o? Hah. Azrail de çağırıyor. Tam oldu anasını satayım. Tövbe estağfurullah. Hayrola?
Cihaz güzel. Her şey orijinal mi?
Her şey orijinal de ya bırak şimdi şu ahiret sorularını. <laughs> Tövbe tövbe. Hayırdır?
Ya lastik patladı, yolda kaldım da. İleride bir lastikçiye kadar atarsan bir zahmet.
He. Ya birader şimdi ben seni arabaya alayım desem yolda lastikçi var mı yok mu bilmiyorum. Ya hadi lastikçi bulana kadar sünnet çocuğu gibi gezelim desem vallahi kusura bakma ölümüne acil. Tövbe estağfurullah. Çok acil işim var ya.
Anlıyorum. Cenab-ı Allah kimseyi kimseye muhtaç etmez inşallah.
Amin amin.
Hepimiz bir gün şu araca bineceğiz. Buyur git.
Ya neyse. Hadi kardeşim Allah malına pazar versin. Ne diyorum lan ben? Hadi kardeşim Allah yardımcın olsun. Ulan. Ulan beddua mı etti bu Azrail kılıklı pezevenk? Tövbe estağfurullah. <laughs>
Allah'ın sopası yok. Acelem var diyordun. Bak sen de kaldın.
Ya ya. Allah'ın sopası yok ama cenabet kırla. Tövbe olsun yarabbim. Hadi ulan çalışsana sıçacağım şimdi motoruna bujine. Hadi. Aha çalıştı vallahi. Hadi eyvallah. Uğursuz pezevenk. Almak zorundayım sanki ben seni arabama. Kal orada akşama kadar sıcaktan bokun cıvısın inşallah. Tekerine sıçtımın dingili. Göt.
Alo. Alo kızım Neşe. Ben yanlış aradım galiba. Ha, peki orası neresi? Hanımefendi bırakın lagalugayı da işimize bakalım. Kapattı.
Vay arkadaş ya. Neşe'yi arıyorum, telefonu kuaförde. Damadı aramak lazım. Sizde damadın numarası var mı?
Vallahi bizde sadece Neşe'nin numarası var.
Bizde de yok.
E Halim normal değil mi? Biz kız tarafıyız.
Aferin bize. Kime verdik biz şimdi bu kızı? Ha? Kim bu damat? İn mi cin mi kim bu damat?
Ay sinirlenme kardeşim, sinirlenme. Düğüne gidiyoruz, bakarız bir çaresine işte.
Nasıl bakacağız çaresine? Ha, bir dakika. Biz kenardan gidelim, yol sizin olsun. Biz pınardan içelim, su sizin olsun. Belki gelemezsiniz, sağlık olsun. Biz evleniyoruz, haberiniz olsun.
Bu da bize kapak olsun. Ne diyor bu ya?
Ay içine sıçayım ben böyle işin. Şuraya bak. Bu davetiyenin içine her şeyi yazarlar, bir tane şey yazmıyorlar. Telefon numarasını.
Adres yok mu adres?
Var, adres var. Ama ben adresi nasıl bulacağım? PTT memuru muyum ben? Ne oldu Kamuran abla?
Neşe'yle damat düğün yerine konuşmaya giderlerken ben yanlarındaydım.
Ha, Kamran abla sen yeri biliyorsun yani.
He?
İyi gidelim.
Komşular hadi siz de arabalarınıza geçin. Hadi hep beraber. Hadi, hadi.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.